Azmer Medikal'ın sunmuş olduğu teklif 4.988.830 Türk Lirası. 4.988.830 Türk Lirası. Geç teminat 09.08.2022 tarihine kadar geçerli. Elektronik ortamda sunmuşlar. Azmer Medikal'in yeterlilik tablosuna ilişkin ortaklar ve ticaret bilgileri var. Geç teminat ayırt edici numarası var. 2 numara istekimiz Mehmet Sinan Alici. Mehmet Sinan Alici. Sunmuş olduğu teklif 3.929.000 Türk Lirası. 3.929.000 Türk Lirası. 3.929.000 Türk Lirası. Geç teminat 3-10-2022 tarihine kadar geçerli. Elektronik ortamda sunmuşlar. Mehmet Sinan Alıcı'nın geçici teminat ayırt edici numarası var. 4 numara, 3 numara istekimiz Hakan Temizlik, Kuyumculuk, İnşaat, Taşımacılık, Sanayi, Ticaret, İthalat, İhracat Limited Şirketi Hakan Temizlik Kuyumculuk. Evet, Hakan Temizlik sunmuş olduğu teklif 5.179.740. 5.179.740 Türk Lirası. Geç teminat 1-4-2023 tarihine kadar geçerli. Elektronik ortamda sunmuşlar. Hakan Temizlik'in yeterlilik tablosuna ilişkin ortaklar ve ticaret bilgileri var. Geç teminat ayırt edici numarası var.
4 numaralı teklifimiz Hasip Efeoğlu ve Rıdvan Ertaş İş Ortaklığı. Hasip Efeoğlu ve Rıdvan Ertaş İş Ortaklığı. Sunmuş olduğu teklif 4.971.367 Türk Lirası 50 kuruş. 4.971.367 Türk Lirası 50 kuruş. Geç teminat 09.08.2022 tarihine kadar geçerli. 2 adet teminat sunmuşlar. Rıdvan Ertaş'ın yeterlilik tablosuna ilişkin ortalık yöneticiye ait bilgiler var. Geç teminat tarih tescil numarası var. Hasip Efeoğlu'nun yeterlilik tablosuna ilişkin ortaklara ve yöneticiye ait bilgileri var. Geç teminat tarih tescil numarası var. İş ortaklığı beyannamesi var. Hasip Efeoğlu %51, Rıdvan Ertaş %49 oranda iş ortaklığı beyannamesi var. 5 meslekimiz Güç Teknik Elektrik İnşaat Taahhüt Sanayi Limited Şirketi Güç Teknik Elektrik. Sunmuş olduğu teklif 6.313.167 Türk Lirası 5 kuruş. 6.313.167 Türk Lirası 5 kuruş. Geç teminat 09.08.2022 tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar. Güç Teknik'in yeterlilik tablosuna ilişkin geç teminat tarih tescil numarası var. Ortaklar ve yöneticiye ait herhangi bir bilgi beyanda bulunulmamış. Var diyorum sen. Altı meslekimiz Aykule İnşaat, Elektrik, Taşımacılık, Temizlik, Taahhüt, İthalat, İhracat Sanayi Limited Şirketi Aykule İnşaat.
Evet, Aykule'nin sunmuş olduğu teklif 5.159.165 Türk Lirası. 5.159.165 Türk Lirası. Aykule'nin yeterlilik tablosuna ilişkin ortaklar ve yöneticiye ait bilgileri var. Geçici teminatına ilişkin herhangi bir bilgi beyanda bulunulmamış.
Hocam
12. oturumda. O da öyle. 7 numaralı teklifimiz İST Van Yapı İnşaat Limited Şirketi. İST Van. Evet, İsvan'ın sunmuş olduğu teklif 3.966.666 Türk Lirası 10 kuruş. 3.966.666 Türk Lirası 10 kuruş. Evet, İsvan'ın yeterlilik tablosuna ilişkin ortaklar ve yöneticiye bilgileri var. Geçici teminat nakit olarak yatırılmış 125.000 TL tutarında.
8 numara istekimiz Asminas Mühendislik İnşaat Elektrik Gıda İthalat İhracat Sanayi Limited Şirketi ve Gültekin İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı Asminas ve Gültekin Limited Şirketleri. Evet, iş ortaklığının sunmuş olduğu teklif 4.995.199 Türk Lirası. 4.995.199 Türk Lirası. Geç teminat 12.04.2023 tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar. Evet, Gültekin İnşaat'ın yeterlilik tablosuna ilişkin ortaklara yöneticiye ait bilgiler var. Geç teminat ait tescil numarası var. Asminas Mühendisliği'nin yeterlilik tablosuna ilişkin ortaklara ve yöneticiye ait bilgiler var. İş ortaklığı beyannamesi var. Asminas %51, Gültekin %49 oranında iş ortaklığı beyannamesi var. Evet, yeterli. Şeye bakacağız. Evet, elektronik teminat tutarı istekleri teminat tutarlarına ilişkin Asminas'ın sunmuş olduğu teminat tutarı 150.000. Mehmet Sinan Ali C'nin sunmuş olduğu teminat tutarı 200.000. Güç Teknik 190.000. Azmer Medikal 180.000. Hakan Temizlik 180.000. Hasip Efeoğlu 75.000. İki tane ayrı teminat sonuç. Bir tane daha var. 75.000 toplamda 150.000. Evet, teminat tutarları yeterli bulunmakta. İhalemizin birinci lotu burada sonlandırmış olup gerekli inceleme yapıldıktan sonra EKAP üzerinden isteklere tebligat yapılacaktır. Katıldığınız için teşekkürler. Size çalışmalar diliyoruz.